Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Şimdi ne yapıyoruz? Nereye geldik? Newton hareket yasalarında biraz soru çözümü yapacağız. Soru odaklı işler yapacağız biraz. Sorularla devam edeceğiz. Bakayım nerede kalmışım, ben unuttum. Ha, örnek dörtte kalmışız. Güzel. Vallahi ben sana şunu söyleyeyim. Yani iki buçuk sayfada bayağı şey anlattık. Bayağı konuştuk. Bunları kesinlikle çok güzel idrak et ve inan şöyle diyeyim, yeteri bu. Daha kısası olsa daha kısasını anlatırım yine. Gerçekten hani kazanım odaklı gitmeme rağmen bazı şeyleri iyi anlamamız için bunları bu şekilde vermem gerekiyor. Bunları sakın bir vakit kaybı olarak düşünme. Çok yerde işine yarayacak çünkü. Atışlarda, momentumda, e, hatta manyetizmada dahi bu işler senin hep işine yarayacak işler. Buralar çünkü önemli. Tamam mı? Gel şimdi hiç vakit kaybetmeden bir bakalım. Birazcık daha hafif artık seri gideceğim. Tamam mı? Bazı şeyleri çok fazla konuştuk çünkü seni de baymak, sıkmak istemiyorum. Yeterince uzun olan sürtünmesiz eğik düzlem. Bunlar anahtar kelimelerdir. Bunları hep alın. Eğik düzlem üzerinde bulunan M ve iki M kütleli K L cisimlerinin arasındaki uzaklık D kadarken cisimler aynı anda serbest bırakılıyor. Yani şurada bir uzaklık varmış. Bu uzaklık D kadarmış. Buna göre cismin eğik düzlem üzerinde hareketi boyunca yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi bu sürtünmesiz bir eğik düzlemse şurada bir açı vardır. O açıyı bilmiyoruz ama çok da bizim işimize lazım değil. Şu K cismi üzerinde ne var? Şöyle aşağı doğru M G sin alfa var mı? Evet var. Bu net kuvvet mi? Net kuvvet. Çünkü başka bir kuvvet yok. Harekete engelleyici veya destekleyici. Ağırlığı falan vardı. Onlar zaten artık birbirine götürüyor. Bunu biliyorsun. Şimdi M G sinüs alfa bu arkadaşın net kuvveti. M çarpı A diyoruz. Yani F, F net eşittir M çarpı A yaptım. Şimdi fark ettiysen cismin ivmesini hesaplarken şu M'in bir önemi yok. Yani M'ler gidiyor. Bak bu M'ler gidiyor derken şunu söylemek istemiyorum. Net kuvvetse etkisi yok demek istemiyorum. Net kuvvet M G sin alfadır. Bunun bir değeri vardır. Burada M'in artışı veya azalışı A'yı etkilemiyor. A dediğin şey yani cismin ivmesi G çarpı eğik düzlemin eğim açısıdır. Yani eğik düzlemde cisimlerin ivmesi arkadaşlar kütleden bağımsız olarak G çarpı sinüs alfadır. Yani şu arkadaşın da ivmesi ve bu arkadaşın da ivmesi aynıdır. Kütleden bağımsızdır. İvmeleri aynı ise bunlar mesela aynı şekilde hızlanacaklar ve aralarındaki mesafe bu arkadaşlar kaydığı sürece ilk düzlemde değişmeyecektir. Sanki kütlesi çok olanın daha hızlı, kütlesi daha az olanın daha yavaş gideceğine inanıyorsunuz ama durum öyle değil. Aralarındaki o yüzden mesafe gitgide azalmayacaktır. Cisimlerin sahip olduğu ivmelerin büyüklükleri eşittir. G çarpı sinüs alfadır. L'nin sürati K'nın süratinden büyük değildir. Süratleri de aynıdır. Bunların ivmeleri aynı olduğu için atıyorum beş. Bunların ilk, ilk başta durgun olduğunu düşünsem sıfır, sonraki hızları beş, sonra on, on beş, yirmi, yirmi beş diye gidecektir. Eğik düzlemin sonuna ulaşana kadar. Tamam mı? Peki sana bir soru. Şimdi bu sürtünmesiz içinde. Sürtünmede de bir değişiklik var mı? Şimdi M G sinüs alfa olsun.
Sonra ne yapıyoruz orada? K N'e bakıyoruz. N'de şöyle bir olay vardı yalnız. Biz orada şöyle yaparken M G cos alfa alıyorduk ya. Bunu da N ile dengeliyorduk. O yüzden biz sürtünme kuvvetini bulurken K M G cos alfa alırız. Eşittir M çarpı A. Buraya doğru gidiyor. Buraya doğru sürtünme var. Net kuvveti yazdım. M çarpı A dedim. Bak burada da M'ler gidiyor. Şöyle gidiyor. Tamam mı? Yani bu olay sürtünmeli veya sürtünmesiz olsa bile burada yine aynı şekilde ivmeye kütlenin bir etkisi yok. Tamam mı? Bu çok fazla sorulur. Çok fazla sizi avlarlar bu sorudan. Aman dikkat et. Tamam. Şimdi diyor ki ha bunu yaptık mı? Yaptık. Yalnız iki olacak. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde esnemeyen iple birbirine bağlı iki kilogram ve bir kilogram kütlesi kasalar on sekiz Newton'la çekiliyor buna göre. Şimdi sürtünmeler ihmalse ip gerilmesine falan bulaşmıyorsun. Net kuvvette ipi görmüyorsun. Net kuvvet ne? on sekizdir. Başka harekete engelleyici veya destekleyici bir şey yoktur. F net eşittir M çarpı A'dan A'nın altı metre bölü saniye kare olduğunu bulursun. Her cisim altı metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket eder. Cisimlerin fotoğrafını çektiğinde bu cismi etkeden, bak dikkat et, net kuvvet nedir? altı çarpı birden altıdır. Niye? Net kuvvet eşit M çarpı A değil mi? Evet hocam. İp burada bu arkadaşı ne yapıyor? Çekiyor. Burada da bu arkadaşı çekiyor. Buradaki ip gerilmesi ne olur o zaman? Artık biraz pratik olalım. Burada net kuvvet altı ise on sekiz gel diyorsa demek ki on ikidir. E burada da zaten on iki olmak zorunda. Aynı ipte aynı gerilme var. Zaten iki çarpı altıdan da on iki geliyor. Anlayabildin mi? Çok karışmasın kafan. Karışacak bir şey yok. Sistemin ivmesi altı metre bölü saniye kare. Bu arkadaş da altı metre bölü saniye kare. Bu arkadaş da altı metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket eder. M çarpı A dediğin şey zaten net kuvvettir. Bu cisimleri etki eden net kuvvetler sırasıyla altı Newton ve on iki Newton'dur. altı Newton'sa şu domateslerin olduğu taraf, on sekiz gel diyorsa bir şey gelmem diyecek. O da iptir. on ikidir. Aynı ipte aynı gerilme olduğu için zaten o da on iki çıkmak zorunda. Zaten şu eşitliği de sağlamak zorunda. M çarpı A'dan on iki gelsin. Tamam. O zaman sisteme etki eden net kuvvetin büyüklüğü zaten on sekiz. İp gerilmesinin büyüklüğü on iki. Sistemin ivmesi altı. Bu kadar basit. Şimdi gel bakalım örnek altıya. Sürtünmeler yine önemsiz. Şekildeki düzene kütleleri dört ve altı, cisimler serbest bırakılmış, ip gerilmesi ve K cisminin iki sonra, sonra alacağı toplam yol. Şimdi ip gerilmesinde bakmıyorsun. Net kuvvet arıyorsun. altmış Newton gel diyor. Bunun ağırlığından dolayı. Gelmem diyen bir kuvvet var mı? İpe bakmıyorsun sakın. Sistemin ivmesine bakıyorum. Çünkü ben sürtünme de yok. Tamam, buna etki eden net kuvvet altmış Newton'dur arkadaşlar sisteme. Toplam kütle ne? on kilogram. Demek ki bu cisimlerin ivmeleri altı, altı metre bölü saniye karedir. Bu cismin de ivmesi altı metre bölü saniye karedir.
Bu cisme bir ip gerilmesi etki ediyor. İp gelmem diyor. Buna T dedim. Burada da zaten aynı ip çekiyor. Tamam. E bu ip, bu arkadaşın ivmesi altı metre bölü saniye kare ise F net eşittir M çarpı da A'dan yirmi dört Newton değil mi buradaki net kuvvet? Evet. O net kuvvet ne peki? Bu ip gerilmesi işte. Bu yirmi dört Newton'muş. Aynı ip bu da yirmi dört Newton'dur. Veya bak işte altmış gel diyor. İp gelmem diyor. Kime diyor bunu? altıya. E, altmıştan yirmi dört çıkar, otuz altı çıkacak. Yine sağlayacak. Yani bu da olayın birazcık şeyi sağlamasıdır. Güzel. İp gerilmesi kaç Newton? yirmi dört. Peki K cisminin iki saniye sonra alacağı toplam yol. K cisminin ivmesi ne kardeşim? altı değil mi? Evet. Duruştan harekete başlıyor. Hızı altı olur. Sonra on iki olur. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz diye giderdi. Neye dönüyorsun? Hız zamana. Hiç hocam ben hız zaman çizemiyorum deme. Ben bununla ilgili dünya kadar grafik çizdim seninle. Tamam mı? Bu arkadaşın hızı düzgün olarak atmayacak mı? V T grafiği çiziyorum. Şöyle. Hı hı. Şurası kaç? on iki. Kaç saniyede? iki saniyede. Şuranın alanı ne? on iki metre. Yani K cisminin alacağı yol on iki metredir. L cisminin de alacağı yol on iki metredir. Nasıl hocam? Yani nasıl olsun? Sonuçta bu ip esnemiyor ki. Yani bu ip ne kadar kendini bırakırsa o diğer ip de onu o kadar çekiyordur. Yani sonuçta bunlar iple birbirine bağlı. İp uzamıyor, kopmuyor. K cismi on iki metre böyle giderse bu da on iki metre aşağı inmek zorunda zaten. Tamam. Buradan on iki bulduk. Ya da sıfır ile on ikiyi topla. Hız formülünden bizim. sıfır artı on iki. Hareket süresi bölü sabit olan bir ikimiz vardı. Alandan gelen iki. Bunları da birbirine bölersen on iki çıkacak. Bak harekette bile işlediğimiz olaylar karşımıza gelebiliyor. Şekilde bir kilogram kütleli M cismi düşey duvara yatay F kuvvetiyle itilerek hareketsiz şekilde tutuluyor. Yani net kuvvet sıfır. Güzel. Cisim ile duvar arasındaki statik sürtünme kuvveti sıfır nokta dört olduğuna göre cismi hareketsiz tutmak için F kuvvetinin büyüklüğü en az kaç Newton olmalıdır diyor. Niye en az? E fazla yaparsak zaten duruyor. Bir sınırı arıyoruz. Yani o sınırdan atıyorum değeri otuz Newton bulacağız. otuz Newton'dan bir gıdım az olursa bu cisim aşağı doğru hareket edecek çünkü. E, otuz da yapsan, kırk da yapsan, elli de yapsan, altmış da yapsan zaten bu arkadaş durmaya devam edecektir. E bu arkadaş üzerinde kuvvetleri göster bakalım. Aşağı doğru ne var? Ağırlık var on Newton. E yukarıda doğru ne olmalı, ne olması lazım? E hocam on Newton olmalı, hareketsiz çünkü. Evet, bu on Newton nedir bunun adı? Sürtünme kuvvetidir. Evet, on Newton sürtünme kuvvetidir. Bu sürtünme kuvvetini yaratan arkadaş bu F kuvveti değil miydi? Evet. Yani F'in şey değil mi yani tepki kuvveti yani bir nevi F yani evet. Yani K çarpı F demende bir sakınca yok. K ne? sıfır nokta dört. on eşittir sıfır nokta dört yani dört bölü on.
F buradan yirmi beş Newton çıkacaktır. Tamam. K N de diyebilirsin. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Hani ee, kafanız çok karışmasın. Sadece burada demek istediğim şey sürtünme kuvvetinin kaynağının F olduğu. Tamam. Dengede zaten on Newton aşağı varsa on Newton yukarı. on Newton yukarı ise o sürtünme kuvvetidir. Onun kaynağı ne? F kuvveti. En az yirmi beş Newton olursa bu arkadaş durur. Peki hocam otuz olursa, birazcık konuşalım. otuz olursa bu değer değişmez arkadaşlar. Çünkü zaten dengede. otuz olursa şuradaki tepki kuvveti artar. Hani elinize şöyle bastırıyorsun ya. Yani elin biraz acır. Ama o cisim hareket etmez. Yani ne olacak? Sürtünme kuvveti daha da artıp ondan daha fazla olup o cismi yukarı mı çıkartacak? Sen hayatında böyle bir şey gördün mü? Duvara şöyle dimdik tuttuğun bir şeyin havaya doğru çıktığını gördün mü? Yani şöyle bir kuvvet uygularsın anlarım da. Böyle yaparken olmaz yani. Mesela otuz yapsan kırk yapsan bir şey olmaz. yirmi olsaydı yirmi olsaydı arkadaşlar şuraya gelelim. yirmi beşte duruyor. yirmi olsaydı eğer sizin bu kuvvetiniz yirmi çarpı sıfır nokta dörtten sekiz Newton olurdu burası. on Newton aşağı vardı. iki Newton net kuvvet çıkardı. bir kilogram bu cisim iki metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket ederdi. Eğer yirmi olsaydı F, bu cisim iki metre bölü saniye karelik ivmeyle aşağı doğru hareket ederdi. Çünkü bak yukarı sekiz var, aşağı on var. Bu net kuvvet yaratır. Net kuvvetin yaratması ivme yaratması, ivme yaratması hızlanması demektir. Tamam. Güzel gidiyoruz gibi. Bence bir sıkıntı yok gibi. Şimdi yatay ve sürtünmeli bir yolda yirmi metre bölü saniyelik hızla giren beş kilogram kütleli cisme hareket süresinde sabit bir sürtünme kuvveti etki etmekte. Bu durumda cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre cisim ile yol arasındaki kinetik sürtünme katsayısı kaçtır? Şurada ufak bir kelime fazlalığı var. Yatay ve sürtünmeli bir yola yirmi metre bölü saniyelik hızla giriyor. Şimdi bir cisminiz var. Sürtünmesiz bir ortamda bu arkadaşınız yirmi metre bölü saniye hızla sonsuza kadar gider normalde. Çünkü sürtünmesiz bir ortam, herhangi bir şekilde yavaşlatıcı bir şey yok. Sonra bu sürtünmeli bir ortama girdiğinde ne olmuş? Hızı iki saniyede yirmiden on ikiye düşmüş. İvme dediğimiz şey hız değişimi değil mi birim zamandaki? Evet. Hız değişimi ne? sekizlik. Kaç saniye? iki. Dörtlük bir ivme var. Şimdi kuvvet ne burada? Sürtünme kuvveti değil mi? Başka bir kuvvet yok yani yavaşlatacak bunu. Hatta bu grafiğe göre ne olacak? beş saniye sonra bu arkadaş durmuş olacak. Yani bu grafiğin sen devamını çizersen, şöyle devamını görürsen beş saniye sonra duracak. Niye? Çünkü ivmesi belli. dört çünkü. E şimdi net kuvvetin senin aslında sürtünme kuvvetin. Kütlen ne? beş kilogram. İvme ne? dört. Yani bu cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü yirmi Newton'muş. Tamam. yirmi Newtonsa yirmi Newton dediğimiz şey kinetik sürtünme katsayısını sormuş. K M G değil mi? Evet. yirmi eşittir. K ne? Onu soruyor. M ne? beş. G ne? on. iki bölü beş K sıfır dörttür. Anlayabildin mi? Bir cismin var. yirmi metre bölü saniye hızla bir yola giriyor. O yolda yavaşlıyor. Yavaşlama miktarından ben ivmeyi buldum. İvmesi kaç? Delta V bölü delta T. sekiz bölü ikiden dört. Şuraya sekiz yazmışım da o sekiz bölü iki dört olacak. İvme dört. E, ivmesi dört ise kütle belli ise net kuvveti yani sürtünme kuvvetini bulabilirim. yirmi Newton buldum. E, bu cismi yavaşlatan sürtünme kuvveti yirmi Newton ise K M G'nin yirmiye eşit olması lazım. Kütlemiz beş kilogram, G'miz on. Buradan da yirmi bölü elli yani sıfır virgül dört çıkacak. Gel şimdi dokuzuncu soruya. Sürtünmelerin sadece yatay kısımda olduğu şekildeki düzenekte kütleler sırasıyla dört, beş ve bir kilogram olan K L M cisimleri serbest bırakılmış. Buna göre T bir, T iki, T bir ve T iki ip gerilimleri ne olur diyor. Şimdi net kuvvete bakacağız. Şu iplerle şu an ip, işin yok. Net kuvvete bakarken sistem adına şu iplerin hiçbirine bakmıyorsun. Bu ipleri görmüyorsun. Tamam mı? Güzel. Şimdi bir sürtünme kuvveti var. Eğer sistem buraya doğru hareket ediyorsa o sürtünme kuvveti ne olacak? Buraya doğru olacak. Harekete ters çünkü. Buraya doğru hareket ediyorsak bu sürtünme kuvveti nereye doğru olacak? Buraya doğru olacak. Ve bu net kuvveti etkiler. Tamam mı? Bu net kuvveti etkiler. Şimdi kırk Newton gel diyorsa, on Newton gelmem diyorsa e, muhtemelen bu cismin böyle hareket etmesi gerektiği için şurada bir sürtünme kuvvetiniz olacak. Tamam. Sürtünme kuvvetinin yönü bu. Onun büyüklüğünü nasıl bulacaksın? K'yı vermiş sana sıfır virgül iki diye. E, kinetik sürtünme K M G sıfır virgül iki çarpı elliden on Newton çıkacak. Bak. kırk gel diyor. on gelmem diyor. on gelmem diyor. Toplam net kuvvet ne? yirmi. Toplam kütle ne? on. İvme ne? A. iki metre bölü saniye kare çıkacak. Tamam. Bütün cisimler. Buradaki bütün cisimler iki metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket edecek mi? Edecek hocam. Tamam. Şu cismin fotoğrafını çek. Bu cismin de ivmesi iki değil mi? Evet. kırk aşağı diyor. T yukarı. T ip her zaman sizi çekiyor ya. Aha da gösterdim. Şöyle. Aşağı gidiyoruz. kırk, kırk eksi T yok mu? Evet hocam. Kime? dört kilograma çarpı ivme ne? iki. T buradan kaç çıkar? otuz iki çıkar. otuz iki Newton çıkar. Bak bu otuz iki Newtonsa bu da otuz iki Newton'dur. Bu otuz iki Newton çekiyor. Cismi çeker. Bak otuz ikiden onu çıkar. otuz ikiden onu çıkar diyemem. Çünkü burada da bir ip var. Bu da çekiyor. Onu da bulmam lazım. Çünkü otuz iki on diyemem. Bir de T var.
Bu kahve. Öten şey kahve. Kahvenin sıcak. Gel al iç diyor bana. Birazdan şu sorudan sonra kahvemi içeceğim. Boğazım benim de kurudu. Ne diyordum? İp gerilmesini bulacağım. T biri buldum. T ikiyi bul. Bu cisim yukarı gitmeyecek mi? Gidecek. Çeken kim? T iki. T iki gel diyor. on gelmem diyor. Kime? bir kilograma, ivme ne? iki. Bak T ikide kaçmış? on ikiymiş. Bak burası on iki Newton'muş. Şu an soru bitti. Gel bir de sağlamasını yap buradan. Şurası da on iki Newton değil mi? Çekiyor. Bu cismi bu ipte çekiyor. Bunu çekiyor. Bunu çekiyor. otuz iki gelin lütfen diyor. Şuraya yazacağım. Bir saniye, yer bulamıyorum artık. Neyse otuz iki gelin diyor. on iki Newton ve on Newton gelmem diyor. Toplamı yirmi iki. Kime? beş kilograma. İvme de zaten iki idi. Bak on on çıktı. Doğru yapmışsın. Yani T bir otuz iki Newton'muş. T iki de on iki Newton'muş. Yani burada asıl olay, birincisi net kuvveti bulacaksın iplere bulaşmadan. Net kuvveti buldun. İvmeyi bulacaksın. Bütün cisimlerin ivmesi aynı olduğu için, bütün cisimlerin de kütlesi belli olduğu için sen bütün cisimleri etki eden net kuvveti bulabilirsin. Olay tamamen tüm sistemlerde bu. Başka hiçbir şey değil. Tamam mı? Sakın hani bunlardan korkma. Bunlar basit sorulardır, rahat sorulardır. Hiç sıkıntı etme kendine. Şimdi onuncu soruda başlamadan önce ufak bir örnek, bir hatırlatma vereceğim sana. Bir eğik düzlem üzerinde duran bir cisim varsa şu şekilde. Mesela bunu aşağı doğru çağıran bir kuvvet var. Gel diyen kuvvet var. Atıyorum on Newton'luk bir kuvvet var. Ve bu cisim duruyorsa kesinlikle ve kesinlikle on Newton'luk bir sürtünme kuvveti olacaktır. Niye duruyor? Yani net kuvvet sıfır. Bir cisim duruyorsa durmaya devam eder net kuvvet sıfırsa. Hareket ediyorsa da sabit hızla hareket eder. Şimdi eğim açısı ayarlanabilir ve yeterince uzun eğik düzlem birinci konumdayken eğik düzlem üzerindeki cismin ok yönünde hareket ettiği gözleniyor. Şimdi başlangıçta hareket ediyor. Yani şu yönde bir ivmelenme olduğunu söyleyebilirim. Cisim hareket ettikten kısa bir süre sonra eğik düzlem ikinci konuma getirildiyse cismin sabit hızla hareket ettiği gözleniyor. İkinci konuma geldiğinde ise sabit hızla hareket ediyor. Şimdi burada bir ivmelenme var. Şimdi burada sabit, burada sabit olmaz. İki tarafta da sabit gidemez. Niye? Atıyorum şuradan on iki Newton'la gel diyen bir kuvvet vardır. Tamam mı? Biz ona ne diyorduk? M G sinüs alfa. Bir de bu tarafta ne var? K M G kosinüs alfa var. Sürtünme. Şimdi eğik düzlemin eğim açısını sen azaltırsan M G sin alfa değerini azaltır. K M G kos alfa değerini arttırıyorsundur. Yani en başta atıyorum bu on ikiye altı ise burada ona onluk bir durum olmuştur. Bu cisim en başta hızlanıyordu. Şimdi sabit hızlı hareket ediyor. Tamam mı? Çünkü niye? Sürtünme kuvvetinin değeri artıyor. K M G kosinüs alfa. Çünkü eğik düzlemin eğim açısı azalıyor. Açı azaldıkça kos alfa değerleri artar. Sin alfa değerleri azalır.
Durum bu. Yani eğik düzlem ile cisim arasında sürtünme var. Bu kesinlikle doğru. Eğik düzlem ikinci konumdayken cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. E sabit hızla hareket ediyor. Bir zahmet net kuvvet sıfır olsun. Eğik düzlem üçüncü konuma alınırsa cisim sabit hızla hareket eder diyor. Bu imkansız. Zaten burada sabit hızla hareket ediyorsa bu şöyle bir harekete döner. Bu adam yavaşlamaya başlar. Mesela burası sekiz Newton olur bu sefer. Ve sürtünme kuvveti on iki Newton gibi bir değer olur. Bu arkadaşı yavaşlatır. Bir yerde durduğundaysa ağırlığının M, şu bileşeni M G sinüs alfaya eşit bir sürtünme kuvveti yaratır. Yani bu arkadaş duracak. Üçüncü konumda elbet duracak. Çünkü artık sürtünme kuvveti biraz baskın geliyor. Ancak durana kadar bu on iki Newton olacak. Yani durduğunda da buraya doğru falan gitmez sonuçta. Sürtünme kuvvetinin öyle bir etkisi yok burada. Ancak şunu biliyorum. İkinci konumda sabit hızla gidiyorsa üçüncü konumda aldığında kesin bir yerde duracak. Yani hareket şöyle bir hareket arkadaşlar. Yani çok fizik bilmeye gerek yok. Hızlanıyor, sabit hızla hareket ediyor, sonra yavaşlıyor, duruyor. Yani hayal et, bir tane eğik düzlem var. Şöyle yaptığında hızlanır, sabit hızla gelir, sonra yavaşlar, durur yani. Değil mi? Böyle diyebiliriz. Yani sabit hızla hareket etmez. Şimdi geldik örnek on bire. Sürtünmelerin önemsenmediği, şöyle alayım bir. Sürtünme yok. Şekildeki düzenekte kütleleri üç, iki, beş olan cisimler var. Serbest bırakılmış. Kısa bir süre sonra L ile M arasında ip kopmuş. Bundan sonra ip koptuktan sonra L'nin hareket durumu için ne söylenir? Şimdi sürtünme yok. İplere bakmıyoruz. Net kuvvet bakacağım. Şuna otuz Newton gel diyor. Ağırlığı. İpe bakmıyorsun. Bak işte buradan ip çekiyor deyip bunu dersen patlıyorsun işte. Net kuvveti falan bulamazsın oradan. Sürtünme yok ama bunlara M G sinüs alfa etki ediyor. Yani yer çekimi çağırıyor şu yönde. M G sinüs alfadan şu ondur. yirmi çarpı sinüs otuz sinüs otuz bir bölü iki. Bu da yirmi beştir. Ha, bak burada enteresan bir olay var. Ne biliyor musun? Bu cisimler böyle hareket eder. Çünkü çağıran kuvvet otuz beş Newton daha fazla. otuz Newton'u yener ve şu yönde hareket ederler. Net kuvvet ne? otuz beş eksi otuzdur. Gel diyen otuz beş, gelmem diyen otuz. Kime diyor bunu? on kilograma diyor. Çarpı A. İşte beş eşittir on çarpı A'dan A'yı sıfır virgül beş bulabiliriz. Bu cisimlerin her biri sıfır virgül beş ivmeyle hareket ediyor. Hatta gel işimiz gereği bence fena olmaz. Şuradaki ip gerilmesini bana söyleyebilir misin? Söylerim hocam. Çünkü yukarı doğru gidiyor. Doğru. Mavi, maviyle gö- gösterdiğiniz ip gerilmesi daha büyük. otuzu yeniyor. Evet. T eksi otuz. E, ivmeyi zaten hocam sıfır virgül beş buldunuz. üç ile de çarparsak bir buçuk olur. Yani T orada otuz bir buçukmuş.
Bak hiçbir sıkıntı yok, görüyor musun? Burada da otuz bir buçuk. Aynı ip çünkü. Neyse. Bize diyor ki ip koptuktan sonra. İp dediğimiz şu, şurası kopuyor. E şimdi burası kopuyorsa ne olur? Buna on etkiliyordu. Şöyle on Newton gelmem diyor olur artık. otuz Newton gel olur. Ama cisimler bu yönde gidiyordu. Ne olur? Bu arkadaş hız, en başta hızlanıyordu. İp koptuğu an yavaşlamaya başlar. otuz Newton artık galip gelir. Bunu hızlandırmaya başlar. Yani L'nin hareket durumu ne olur biliyor musun? Hızlanıyordu. Şöyle hızlanıyordu. İp koptu. Yavaşlıyor. Sonra diğer tarafa doğru hareket ediyor. Bunun hız zaman grafiğini sorsam çok güzel soru olurmuş valla. İp koptuktan sonra L'nin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Burada üstelik ivmesi bile değişecek. Çünkü artık L'ye etki eden net kuvvetler değişmeye başlıyor. Burada ivme de değişecek. En başta sıfır virgül beşlik bir ivme var. Bu ip koptuktan sonra artık beş kilograma atıyorsunuz. Şurayı görmüyorsun. Çok karışmasın. Sadece sistem şu arkadaş ve şu arkadaştan oluşuyor. Yani o da ne? Mesela net kuvvet ne burada? yirmi, on gelmem diyor. Şunlar iptal oldu. otuz gel diyor. yirmi. Bak ivme, ivme bu sefer ne oldu? dört oldu. Toplam kütle beş ya. İvme dörtlük oldu. Az önce sıfır virgül beşlik ivmeyle hızlanırken şöyle aşağı doğru artık bu adam dörtlük ivmeyle buraya doğru hızlanacak ve daha büyük bir hızlanma ivmesidir bu. Yani bunu vallahi ben L'nin e, hız zaman <laughs> grafiğini sorsam gerçekten güzel bir soru olurmuş. Sınavda da sorardım, ne yalan söyleyeyim. Tamam. Şimdi neler yaptık? Bu kadar soru çözdük. iki, dört, altı, sekiz tane soru çözdük. Çok yorar mı diye düşünüyorum. Üst üste cisimlere de bir gireyim biraz. Şu en azından iki üç tane örneği çözeyim. Sonra diğerlerini diğer güne bırakalım. Şu en azından sağdaki sütunu bitirelim. Sonra kalanı yarın yaparız diye düşünüyorum ben. Gel şu örnek on ikiyi ve örnek on üçü de yapıp bugünü seninle bitirelim. Ya ben vazgeçtim ya, bunu yarın anlatayım. <laughs> Şu an üşendim. Daha doğrusu üst üste cisimler olduğu için ayrı bir videoda olsun. Sen de tekrar ederken rahat et dedim. Şimdi sonuna eklemeyelim. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın üst üste cisimlerle ilgili altı tane soru çözeceğiz. Onlarla da ilgili biraz zaten konuşmuştuk. Gene üzerine yapacağız. Sonra bir eylemsizlikten bahsedip bitireceğiz. Şöyle hani kısa biraz yirmi beş otuz dakikalık videolarda iyi oluyor. Sizi çok yormak istemiyorum ve bence gayet de yeterli, iyi ilerliyoruz. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Yarın görüşmek üzere diyelim seninle. Kendine çok iyi bak diyorum. Umarım yararlı oluyordur. Umarım beğeniyorsundur. Umarım güzel oluyordur senin adına. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Yarın görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.